Dostlar merhaba, hoş geldiniz. Biliyorsunuz tdk çok ciddi değişiklikler yaptı. Hem sözcüklerin yazımıyla ilgili hem de sözcüklerin türleriyle alakalı. Her kafadan da bir ses çıkmaya başladı. TDK'nin yaptığı değişikliklerle ÖSYM'nin neleri dikkate aldığı, nelerle ilgili ne tipte sorular sorduğunu biraz es geçen bilgiler piyasada dolaşıyor. Hatta bazı bilgiler yanlış bile diyebilirim. Ben bu videoda işin doğrusunu, en son en güncel kelimeleri, yazımları vesaire sizle paylaşacağım. Sınav için çok önemli bir harita olacak bizim adımıza. Haydi ben notlarımı çağırıyorum. Sen de beğen tuşuna bas. Dersimize başlayalım. Dostlar notlarımız da geldi. Son değişiklikler. Bu sözcük edat mı, bağlaç mı, zarf mı, zamir mi, isim mi, sıfat mı, bitişik mi yazılıyor, ayrı mı yazılıyor? Gelin bütün bu karmaşaları çözelim. Bu konu anlatımının ücretsiz PDF dosyası yine bu videonun açıklamalar kısmında yer alacaktır. Haydi tek tek bak başlayalım. Sadece sözcüğü değerli dostlarım, bunun üzerinde çok yaygara koptu. Sadece ve sadece anlamına gelebilen sözcükler. Kıymetli dostlarım, bu sözcükle ilgili şimdi her ne kadar şu anda gündemi işgal etse de sanki yeni çıkmış bir şeymiş gibi lanse edilse de aslında tdk 2013 yılında sadece ve sadece anlamına gelebilen sözcüklerin zarf olduğunu duyurmuştu. Yani 10 sene önce. 10 sene önce. Ha bana sorarsanız bence de zarftır. Sınırlama zarfıdır. 10 sene önce bunu duyurmuştu. Ancak 2017 yılında ösym sadece ve sadece anlamına gelebilen bir sözcüğü edat olarak sordu. İşte sıkıntı burada başlıyor. Şimdi birçok öğretmen, ben de takip ediyorum, sizin izlediğiniz bütün öğretmenleri izliyorum. İşte sadeceler zarf artık, zarf artık, ya böyle böyle bu yeni bir şey değil ki yani 10 yıldır, 10 yıldır zaten zarf. tdk bunun zarf olduğunu bildiriyor. Ancak ösym 2017 yılında edat olarak sordu. Ha, şimdi biz bu noktada ne yapacağız? Biz bu noktada çok dikkatli olacağız. Yani bununla ilgili bir soru gelirse şıkları çok iyi değerlendireceğiz dostlarım. Yani siz evet sadece anlamına gelebilen bir sözcük gördünüz. Mesela yalnız sana güvenirim diye bir sözcük var orada. Yalnız. Ha şimdi sen buna sadece zarf olabilir, edat olabilir. Dur şu diğer şıkları bir değerlendireyim. Diğer şıklardan emin olduktan sonra oradaki sadece sözcüğünün durumuna karar vermen gerekiyor. Evet, gelelim işte sözcüğüne. Bak bu sözcükte de enteresan durumlar var. Şimdi işte sözcüğü bir ismin önüne gelip onu belirtirse rahmetli Barış Manço'nun işte Halep, işte Arşın, değil mi? Güzel bir şarkısı vardır. O zaman sıfat olur.
Ancak fiili belirtirse işte gidiyorum çeşmi siyahım diye güzel bir türkü var ya, o zaman da zarf oluyor idi. Fakat tdk yaptığı son değişikliklerde bak tdk ve ösym tamam birlikte hareket ediyorlar ama şu sadece sözcüğündeki örneği unutmayın. Yani tdk değiştirdi, ösym kale almadı. Şimdi bunu da tdk değiştirdi. İşte sözcüğü hangi anlama gelirse gelsin, ne şekilde kullanılırsa kullanılsın ünlem olarak güncelledi dostlar. Şimdi biz ÖSYM'nin huyunu bildiğimiz için bizim burada yine seçeneklere çok dikkat etmemiz gerekiyor. Yani iştenin sıfat olabileceği, zarf olabileceği, eski kurala göre, yeni kurala göre yani hangi anlamda, hangi türde, nerede olursa olsun artık ünlem olabileceği o seçenekleri iyi değerlendirerek karar vermemiz gerekiyor. TDK'ye göre evet ünlemdir. Nasıl kullanılırsa kullanılsın. İster fiilin önüne gelsin, İster ismin önüne gelsin, yapılan değişikliklerle birlikte işte sözcüğü artık ünlemdir. Peki gelelim ki'nin durumuna. Kıymetli dostlarım. Şimdi biz ki'yi bu zamana kadar hep üçe ayırdık. İlgi zamiri dedik, benim evim değil de benimki. Senin kitabın değil de seninki. Onun manitası değil de onunki. Inki inki. Sıfat yapan ki dedik. Evdeki koltuk, yoldaki araba, yarınki maç, öteki bina. Bir de bağlaç dedik değil mi? Tamam. Ancak tdk bağlaç olan ki'lerin içerisinde bir değişiklik yaptı. Bir kısmını edat yaptı. Eğer biz cümleyi okuduğumuzda ki'nin şüphe, pekiştirme, yakınma, kınama gibi anlamlar verdiğini görürsek buna artık edat diyeceğiz. Bir şeyleri birbirine bağladığını görürsek elbette bağlaç diyeceğiz. İşte eve geç kaldım, acaba beni merak etmiş midir ki? Burada edat. Atatürk ki dünyanın gördüğü en büyük liderdir. Burada bağlaç. Yani bir şeyleri bağladığı zaman bağlaç. Ama böyle cümlenin sonunda, en son kısmında şüphe, pekiştirme, yakınma, kınama anlamları katıyorsa edat diyeceğiz biz bu ki'ye. Yazım kuralları açısından ise hiçbir şey değişmedi dostlarım. Hiçbir şey değişmedi. İlgi zamiri bitişik yazılır. Sıfat yapan ki bitişik yazılır. Sim bohçam diye kodladığımız sanki, illaki, madem ki, belki, oysaki, halbuki, çünkü, meğer ki bitişik yazılır. Bağlaç sonradan güncellenerek edat olanlar evet hepsi ayrı yazılıyor. Yazım kuralları açısından hiçbir şey değişmedi dostlar. Rahat olalım. Evet, gelelim sanki sözcüğüne. Bununla ilgili de Enteresan durumlar var. Şimdi sanki sözcüğü uzun zamandır, yıllardır yaygın olarak edat diye adlandırılıyordu. Ancak tdk yaptığı son değişikliklerle birlikte sıkı durun, sanki sözcüğünü her türlü kullanımda zarf yaptı. Sanki ben anlamıyorum, sanki o öyleymiş. Hangi şekilde kullanırsa kullanın, sanki sözcüğü artık zarftır, belirteçtir, unutmayalım dostlar. Peki gelelim değil sözcüğüne. Değil sözcüğünde de enteresan durumlar var. Şimdi değil sözcüğüne biz ek eylemin olumsuzu diyorduk. İşte burada edattır diyorduk falan filan ki bana sorarsanız değil her halükarda edattır aslında. Ama artık son güncelleme ile bir karar vermemiz gerekiyor. Değil sözcüğü eğer cümleye bir anlamsal incelik katarsa, yani olumlu cümleleri olumsuz, olumsuzları olumlu yaparsa edat olarak adlandıracağız. Yine bir şeyleri birbirine bağlarsa bağlaç diyeceğiz. Örneğin ben kımıldayacak halde olumlu gidiyor değilim. Cümleyi olumsuz yaptı. Cümleye olumsuzluk inceliği kattı. Bu anı yaşamıyor, cümle olumsuz. Yaşamıyor değilim, yani yaşıyorum. Cümleye olumluluk anlam detayını kattı. Bu tip kullanımlara edat diyoruz. Ama bir şeyleri bağlarsa kahramanlıklarının kendilerine değil millete, orduya ait olduğunu söylerler. Bak bağladı. Yalnız Şili'nin değil bütün geri kalmış ülkelerin dramına parmak basıyor. Yine bir şeyleri bağladı. Bağlaç olarak değerlendirmemiz gerekecek. Evet, gelelim benim bir türlü aklımın almadığı diye sözcüğü. Niye aklım almıyor? Şimdi diye sözcüğüyle ilgili kıymetli dostlarım tdk dedi ki bu sözcük artık edattır. Tamam, edattır da, edattır da. Bir zahmet şunu da açıklayın bize. Şimdi bu kelime demek fiilinden türüyor. E zarf fiil ekini alıyor. Ve biz yıllardır da buna zaten zarf fiil diyorduk. Hatta ünlü daralması var, kaynaştırma harfi var arada falan filan. Tamam. Sen dedin ki artık bu sözcük edattır. Tamam, aldık, kabul eyledik, eyvallah. Fakat bana şimdi şu e'yi bir açıkla. Bu e ne? Yani madem bunu edat yaptın, bari de ki ey millet, artık diye sözcüğü kök durumunda bir sözcüktür. Burada ekmek yoktur. Ne bileyim kaynaştırma harfi yoktur. Ünlü daralması yoktur diye bunu bize bir açıkla. Biz de edat olarak kabul edelim. Bunların hiçbirini açıklamayıp diye sözcüğüne artık edattır diyor. Ama şimdi ben buradaki e'ye ne diyeceğim? Zarf fiil eki diyecek miyim? Diyeceksem zarf fiil değil mi? Kafada deli sorular. Ben bunları yazdım da zaten hani Cimer'den Mimer'den her yere yazdım, bir cevap gelmedi.
Köküne fiil mi diyeceğiz? Arada kaynaştırma harfi var mıdır? Burada bir ünlü daralması var mıdır? Yani bunları bir açıklaması lazımdı. Açıklamayıp artık diyor ki diye sözcüğünü edat olarak alacaksınız diyor. Ama bak yine tdk. Yani ösym bu konuda ne yapar? Yine bilemeyiz dostlar. Çünkü yani bir dönem ösym sanıyorum geometride olması lazımdı. Uzay geometrisini kaldırdık dedi. Müfredattan kaldırdık dedi. O sene iki tane soru sordu. Yani müfredattan kaldırdık dedikleri konunun sorusunu o sene soruyorlar. Yani değişik bir durum söz konusu. Yine aynı tavsiyeyi yapacağım dostlar. Şıklara, şıklara çok dikkat edin değil mi? Çok dikkat edin. İyi karşılaştırın bu kelimeyle karşılaşırsanız. Peki. Bu kelimelere dikkat demişiz. Bir de bazı kelimelerin yazımını değiştirdi tdk. Hani bunu anlarız. Söyleyiş kolaylığı ki dilde en önemli kanun en az çaba kanunudur. Yani insanlar nasıl rahat ediyorsa dil ona göre şekillenir, ona göre kurallanır. Ama yine sıkıntılar var. Şimdi değişen kelimelerin listesini buraya koydum. Unvan da eskiden artık ünvan oldu. Kayyum da eskiden kayyım oldu. Hasır altı ayrı yazılıyor artık. Yeşil soğan, yeşil biber, yeşil zeytin bunlar ayrı. Ama kırmızı biber bitişik. Yani <laughs> kırmızı biberin suçu ne Allah aşkına? Yani kırmızı biber bitişik. Yani bir kural veriyor, kurala istisna koyuyor, istisnanın istisnasını koyuyor. Çok enteresan, çok enteresan. Çiğ börek böyle yazılıyor dostlar. Yörük, yörük, yürük de eskiden yörük. Pilili de eskiden şimdi pileli. Küme düşmek, horon tepmek, Doğu Bayazıt benim askerliğimi yaptığım yer. Buradan selam olsun Doğu Bayazıt'a. Doğu Beyazıt da eskiden. Yakan top bitişik yazılacak artık. Marmara Ereğlisi eskiden ayrıydı. Şimdi bitişik ve küçük yazılıyor. Dikkat edin şurası. Boy boz da eskiden boy poz. Hani bunu anlarım boy poz. Çünkü insanlar hep böyle diyor artık. Ünvan diyor insanlar artık. Mesela bir dönem kelimenin doğru yazımı ıstıraptı. Sonra insanlar ızdırap diye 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 ızdıraba dönüştü falan filan. Tamam, en az çaba kanunu anlarım da. Yani şu yeşil zeytin nerede o? Ha, yeşil biber ayırdık da kırmızı biberin suçu günahı ne ya? Hani şuradan göstereyim size. Bakın TDK'yi açıyorum. TDK'nin uygulamasını. Hemen Türkçe sözlük yazıyorum. Kırmızı biber. Şimdi size göstereceğim. Kırmızı biber. Ah, buyur. Hadi gel bakalım. Hadi beni yalancı çıkarma. Şöyle göstereyim de bak. Bitişik gördüğünüz gibi. Şöyle. Kırmızı biber bitişik. Yani inanılır gibi değil. Evet sevgili dostlarım. Teşekkür ediyorum buraya kadar izlediğiniz ve dahi destekleriniz için. En güzel üniversiteler sizlerin olsun. Gözlerinizden öperim. Hoşçakalın.